Hareketlinin zamana bağlı aldığı yolu hız ile hareket halindeyken geçen zamanı çarparak hesaplarız. Aşağıda farklı malzemeden yapılmış iki farklı okun hızları ve havada kalma süreleri verilmiştir. Verilen oklar ile atış yapacak olan Yılmaz her iki ok için havada kalma süresinde vurulabilecek maksimum uzaklığa birer tane hedef tahtası yerleştirmiştir. Birinci ok türünden 2 üzeri 3 tane, ikinci ok türünden 2 üzeri 4 tane ok ile atış yapan Yılmaz'ın tüm atışları kendi türü için yerleştirilen hedefe isabet etmiştir. Buna göre Yılmaz'ın attığı tüm okların aldığı toplam yol kaç metredir? Burada öncelikle birinci okun aldığı yolu bulabiliriz. Nasıl buluyorduk? Bir hareketlinin zamana bağlı aldığı yolu hız ile hareket halindeyken geçen zamanı çarpıyoruz. Hızı ile zamanı çarparak gittiği mesafeyi buluruz. Hız 4 üzeri 2'ymiş. Bunu havada kalma süresi zamanı yani 2 üzeri 4 ile çarparsak bu okun ne kadar ileri gidebileceğini buluruz. Çarpabilmemiz için tabanlarını aynı yapabiliriz burada. 2 üzeri 4 2 üzeri 2'dir. Bunun da üstünde 2 var. Çarpı 2 üzeri 4. Üstler çarpılır. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4'ten. Tabanlar aynı ise üstler toplanır. 2 üzeri aynı tabanda 4 ile 4'ün toplamı 2 üzeri 8 metre bir ok gidiyormuş. <clears throat> Bu oktan kaç tane var? Birinci oktan 2 üzeri 3 tane var. Yani 2 üzeri 8'den 2 üzeri 3 tane olacaksa toplamda ne olur? 2 üzeri 8 ile 2 üzeri 3'ü çarparak 2 üzeri 3 tane 2 üzeri 8 çarpılarak bulunur. Yine tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 8 ile 3'ün toplamı 2 üzeri 11 metre mesafe kaydediyor birinci ok toplamda. İkinci ok için de hesaplayacağız. 16 üzeri 3 bölü 2 demiş. 16'yı 2 üzeri 4 biçiminde yazabiliriz. Bunun da 3 bölü 2. kuvveti. Üstün üstünde yine üstler çarpılır. 2 üzeri 4 ile 3 bölü 2'yi çarpacağız. Bu 4'ün paydasında 1 yazarsak 4 ile 2 sadeleşir. 2 olur. Payda da 1 kalır. O yüzden 2 üzeri 2 ile 3'ün çarpımı 6. Payda da 1 önemsiz olur. Yani hızı 2 üzeri 6'ymış. Havada kalma süresini de aynı şekilde hesaplayacağız. 4 2 üzeri 2 şeklinde yazılır. Bunu da üstünde 5 bölü 2 var. Yine üstleri çarpmamız lazım. 2 üzeri 2 ile 5 bölü 2'nin çarpımı. Burada paydasında 1 yazarsak 2 ile 2 sadeleşir. 1, 1 olur. 1 ile 5'in çarpımı 5'ten 2 üzeri 5 olur. Paydadaki 1 gereksiz.
Bu da 2 üzeri 5'miş. Bu ikisini çarparak bir okun gittiği mesafeyi buluruz. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 5'i çarparsak tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 2 üzeri 11 metre mesafe kaydeder. Bu bir tane kırmızı ok. Bu kırmızı oktan kaç tane var? 2 üzeri 4 tane var. 2 üzeri 4 tane olduğu için 2 üzeri 4 tane 2 üzeri 11 yine çarpılarak bulunur. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 11'i çarparsak 2 üzeri üstler toplanır, 15 metre toplamda mesafe kaydeder. Diğeri de 2 üzeri 11 metreydi. Bize tüm okların aldığı toplam yolu soruyor. Yani mavi okların aldığı toplam yol 2 üzeri 11 ile kırmızı okların aldığı toplam yol 2 üzeri 15'i toplamamız lazım. Burada toplayabilmemiz için paydalar aynı olması önemli değil. Ama şöyle yapabiliyorduk. 2 üzeri 15'i 2 üzeri 11 tabanına dönüştürebiliriz. Nasıl dönüştürürüz? 2 üzeri 11 çarpı 2 üzeri kaç eksik? 2 üzeri 4 eksik. Tabanlar aynı olduğu zaman üstler toplanıyordu. 11 ile 4'ün toplamı 15'i verir. Burada da 2 üzeri 11 var. Amaç 2 üzeri 11 parantezine almaktı. O yüzden 2 üzeri 11 olarak ayırdım 2 üzeri 15'i. 2 üzeri 11 parantezine alırsak burada 2 üzeri 11 parantezinde birinci terimde bir ifade yoksa 0 yazmıyoruz. Burada gizli bir çarpanı vardır. 1 artı. Burada da 2 üzeri 4 var. Yani 2 üzeri 4, 4 tane 2'nin çarpımı 16'ya eşit. 1 ile 16'yı toplarsak 17 yapar. Yani 2 üzeri 11 çarpı 17 oldu. Yerde değiştirebiliriz. 17 çarpı 2 üzeri 11 oldu. Cevabımız Ceyhan.